dört çarpı on üzeri eksi beş kulomlu Q yükünden iki metre uzaktaki K noktasında oluşturduğu elektriksel alan şiddeti E'dir. Buna göre E kaç Newton bölü kulomdur? Formülümüz neydi? E eşittir K Q bölü D kare eşittir dokuz çarpı on üzeri dokuz Q ne kadar? dört çarpı on üzeri eksi beş bölü ikinin karesinden dört gelir. Gerekli işlemleri yaptığımızda dokuz çarpı on üzeri dört çıkacaktır. Şekildeki Q bir yükünün O bir noktasında oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü E bir, Q iki yükünün O iki noktasında oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü E ikidir. Buna göre E bir bölü E iki iki ise Q bir bölü Q iki kaçtır? K çarpı Q bir bölü dört eşittir. K çarpı Q iki bölü dokuz eşittir. E burası ikiymiş ve burası da birmiş. Ben bunları taraf tarafa oranlarsam sonucumuz buradan sekiz bölü dokuz gelecektir. Q bir ve Q iki yükleri O noktasında ayrı ayrı elektriksel alan oluşturmaktadır. Bu yüklerin O noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alan bir, iki, üç yönlerinden hangileri yönünde olabilir? Şimdi Q bir ve Q iki artı yüklü ise bir yönünde olur. Q bir artı Q iki eksi yüklü ise üç yönünde olur. iki yönünde oluşabilmesi için Q birin artı Q ikinin ise yüksüz olması gerekir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aynı yalıtkan düzlemde bulunan yüklerden Q bir yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alanın şiddeti E'dir. Buna göre O noktasında meydana gelen bileşke elektriksel alan şiddeti kaç E'dir? Şimdi Q bir bu tarafa doğru K çarpı Q bölü D kare. E bu da kendine doğru çekecektir. O da K çarpı sekiz Q bölü dört D kare. E bunun değeri E ise e bunun değeri de ne kadardır? iki E kadardır. E iki E bunun ikisinin bileşkesi bu tarafa doğru E kök beş yapacaktır. Aynı yalıtkan düzlemde bulunan yüklerin Q bir yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alan E'dir. O noktasındaki bileşke elektriksel alan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi O noktasında Q'nun oluşturduğuna K çarpı Q bölü D kare diyor. E diğer tarafa da K çarpı dokuz Q bölü dokuz D kare diyor. İkisi de birbirine eşit olduğu için bileşke elektriksel alan sıfırdır. Cevabımız C şıkkıdır.
Aynı yalıtkan düzlemde bulunan Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alan E'dir. Q bir ve Q iki yüklerinin büyüklüklerinin oranı kaçtır? Şimdi burada bileşenlerini ayırdığımda şu şekilde. Şurası sıfır nokta altı E'dir. Şurası sıfır nokta sekiz E'dir. K çarpı Q bir bölü dört eşittir sıfır virgül sekiz E yapar. K çarpı Q iki bölü dokuz, bu da sıfır nokta altı E yapar. Bunları taraf tarafa oranladığımda sonuç on altı bölü on altı bölü yirmi yedi gelecektir. Aynı yalıtkan düzlemde bulunan eksi iki Q ve artı üç Q yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alan E'dir. Buna göre D bir bölü D iki oranı kaçtır? E'yi bileşenlerine ayırdığımda şurası sıfır nokta sekiz E yapar. Şurası sıfır nokta altı E yapar. K çarpı iki Q bölü D birin karesi eşittir sıfır nokta altı E. E diğer taraftan da K çarpı üç Q bölü D ikinin karesi eşittir sıfır virgül sekiz E yapar. Bunları taraf tarafa oranladığımda buradan D bir bölü D ikiyi rahatlıkla çekebilirim. Cevabımız iki kök iki bölü üç gelecektir. Eşit bölmeli aynı yalıtkan düzlemde bulunan Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektriksel alan E'dir. Buna göre Q bir ve Q iki yüklerinin oranı kaçtır? E şimdi burada şunu bileşenlerini ayırdığımda ikiye bir şeklinde bağıntımızı yazarsam K Q bir bölü dört eşittir bir. K Q iki bölü üçün karesinden dokuz, o da ikidir. Taraf tarafa oranladığımda Q bir bölü Q ikinin değeri iki bölü dokuz gelecektir. Tabi bunlardan itten çeken olduğu için Q bire artı Q iki eksi derim. Sonuçta eksi iki bölü dokuz çıkacaktır. Aynı yalıtkan düzlem içinde eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilen Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinin Q bir yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti E'dir. Buna göre O noktasındaki bileşke elektrik alan şiddeti kaç E'dir? Şimdi artı, eksi ve eksi. Eksiler bu tarafa doğru çekecektir E kadar. Bu da bu tarafa doğru çekecektir E kadar. Artı artıyı bu tarafa doğru itecektir E kadar. Buradaki E ile buradaki E'nin birleşimi E yapar. Bu ikisinin toplamı da iki E yapacaktır.
Yalıtkan düzlem üzerindeki O merkezi çemberin üzerine yerleştirilen Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alan şiddeti E'dir. K noktasına artı iki Q yüklü bir noktasal cisim daha yerleştirilirse O noktasındaki bileşke elektriksel alanın şiddeti ve yönü nasıl değişir? Şimdi ben burada artı Q artıyı ne yapacaktır? İtecektir ve E kadar. E, artı eksiyi de çekecektir. Bu tarafa doğru E kadar ve bunların bileşkesi de E kök iki yapacaktır. Şimdi ben burada K yerine artı iki Q'luk bir yük koyarsam ve koyuyorum. Artı iki Q, bura artı Q ve bura eksi Q. Artı artıyı itecektir bu tarafa doğru E kadar. Artı iki Q da bunu sol tarafa doğru iter iki E kadar. Bu da kendine doğru çeker E kadar. E ile iki E birbirini götürse E yapar. E ile E'nin bileşkesi de bu tarafa doğru E kök iki yapacaktır. Şiddeti değişmeyecektir, yönü değişecektir. Cevabımız C şıkkıdır. Yalıtkan düzlem üzerinde karenin köşelerine yerleştirilen Q bir, Q iki, Q üç, Q dört yüklerinde Q bir yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alan şiddeti E'dir. Buna göre O noktasındaki bileşke elektriksel alanın şiddeti kaç E'dir? E şimdi burada artı artıyı iteceği için ve E kadar. Artı iki Q burayı itecektir ve iki E kadar. Eksi iki Q artıyı çekecektir ve iki E kadar. E artı eksiyi çekecektir. E bu da buna iki E kadar. E dikkat edin. üç, dört ve bu beş üçgenidir. Bileşkesi beş E yapacaktır. Yalıtkan düzlem üzerinde Q bir, Q iki, Q üç yüklerinin oluşturduğu elektriksel alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre Q bir, Q iki ve Q üçün işaretleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Q bir ve Q iki zıt işaretli. Q iki ve Q üç aynı işaretli olmalıdır. Bu durumda iki ve üç doğru olabilir. Aynı yalıtkan düzlemde bulunan Q bir ve Q ikinin noktasal yüklerinin çevresindeki elektriksel alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre yüklerin büyüklükleri oranı kaçtır? Şimdi Q bire baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buradaki elektriksel alan çizgileri ile yük doğru orantılıdır. on iki Q'su var. Q ikiyi sayacak olursam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on iki Q bölü dokuz Q. üçe bölersem dört, üçe bölersem üç. Cevabımız dört bölü üçtür.
Aynı yalıtkan düzlemde bulunan Q bir ve Q iki büyüklüğündeki yüklerin etrafında meydana gelen elektrik alan çizgilerinden bazıları şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çizgiler birbirini ittiği için aynı cinste yüklüdür ve bu yüzden ikinci öncülümüz doğrudur. O noktasında düşeyindeki O noktası düşeyinde çizgiler paralel oldukları için O'daki bileşke elektrik alan sıfırdır. Bu yüzden birinci öncülümüz de doğrudur. E şimdi gelelim üçüncü öncülümüze. Q bir bölü Q ikinin oranı iki bölü üç müdür? E O noktasındaki elektriksel alan sıfır olduğu için K çarpı Q bir bölü dört D kare eşittir K çarpı Q iki bölü dokuz D kareye. Q bir bölü Q iki oranı buradan dört bölü dokuz gelecektir. Yani üçüncü öncülümüz yanlıştır. Sürtünmesiz yatay ve yalıtkan düzlemde Q bir, Q iki ve Q üç noktasal yükler şekildeki gibi sabitlenmiştir. K noktasındaki bileşke elektriksel alan şiddeti sıfır olduğuna göre Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinin işaretleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi K noktasındaki bileşke elektriksel alanın şiddetinin sıfır olması için Q bir ve Q iki aynı işaretli olmalı. Ben de aynı işaretli olduğunu varsayıp bunların ikisinin de birbirini ittiğini, yani bunun da artı, bunun da artı olduğunu düşünüyorum. E bunun ikisinin bileşkesi yukarıya doğru olduğu için bunu nötrleyen yük eksi aşağıya doğru olması gerekiyor. Cevabımız artı artı eksidir. Şıklarımızda eğer bu yoksa eğer o zaman da eksi eksi artı şeklinde olacaktır. Cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Bir canlının ya da nesnenin zararlı elektrik yükünün korunmasına yardımcı olan düzeneklere Faraday kafesi denir. Yukarıdaki örneklerden hangileri Faraday kafesinin oluşturduğu koruma ile ilgilidir? M R gibi yüksek manyetik alan oluşturan cihazların bulunduğu ortamlardan, dış ortamlardan korumak. Evet, bu Faraday kafesinin bir etkisidir. Yıldırım düşmesinden korunmak için metal telefon kulübelerine sığınmak, bu da Faraday kafesidir. Patlayıcı maddelerin depoladığı binaları patlamaya karşı elektrik yüklerinden korunmak, bu da Faraday kafesinin bir etkisidir. Cevabımız E şıkkıdır. Yalıtkan zemin üzerinde O merkezli çember çevresinde Q bir, Q iki, Q üç, Q dört yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Q bir yükünün O noktasında oluşturduğu elektriksel alan şiddeti E'dir. Buna göre O noktasındaki bileşke elektriksel alan şiddeti kaç E'dir? E şimdi artı Q'nun burada oluşturduğu elektriksel alan E'ymiş. Q üçün burada oluşturduğu elektriksel alan E'dir. Artı iki Q'nun burada oluşturmuş olduğu elektriksel alan iki E'dir. Eksi Q'nun ise E'dir. E'ler birbirini götürdüğünde bileşke elektriksel alan aşağıya doğru üç E'dir.
Eşit bölmeli ve aynı yalıtkan düzlemdeki Q bir, Q iki ve Q üç yüklerinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Q bir eksi Q, Q iki artı iki Q olduğuna göre Q üçün büyüklüğü kaç Q'dur? Ben buradaki bileşenlerimi ayırdığımda ikiye bir birim. Artı iki Q bunu iki E ile itiyor. Buradaki eksi Q da bunu kendine doğru E ile çekiyor. E şimdi burada E'nin kalabilmesi için buranın iki E olması lazım ki şuradaki E ile buradaki iki E'nin bir tanesi gitsin. Burada bir tane E kalsın. Bu iki E'yi kim çeker bu tarafa doğru? Eksi iki Q çeker. Yani cevabımız eksi iki Q'dur. Eşit bölmeli ve aynı yalıtkan düzlemde bulunan Q bir ve Q iki yüklerinin O noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel alan E'dir. Buna göre Q bir ve Q iki yüklerinin oranı kaçtır? Şimdi aynı güzergahta oldukları için şu şekilde bu bunu iter. Şu Q birde gördüğün gibi birim çektiği zaman ben şuradaki E'yi koordinatlar üzerinde bileşenlerine ayırmış oldum. Şu görmüş olduğunuz kök iki, şu görmüş olduğunuz da bir. K çarpı Q bir bölü ikinin karesi dört eşittir bir yapar. K çarpı Q iki bölü iki kök iki eşittir. O da kök iki yapacaktır. E, K'lar gitti. Q bir dört geldi. Q iki de buradan iki. E, tabi bunun karesini alacağız. Karesini aldığımız zaman sekiz kök iki yapar. Taraf tarafa oranladığımızda bir bölü iki kök iki kalacaktır.